Turna Roket Takımı aviyonik kart fonksiyonellik testi. Devremiz burada göründüğü gibi çalışıyor. Veriler sağlıklı bir şekilde akıyor. Testimiz başarılıdır. Burada da görüldüğü gibi konum verilerimiz doğru bir şekilde bizim konumumuzu gösteriyor.
Barometre ve eğim sensöründen gelen verilerle açı ve irtifa hesaplanmaktadır. Açı değerini eğimle, barometre ise süpürge basıncı ile istenen değere getirerek sistemi tetikledik ve sonuçta L E D yandı. Testimiz başarılı.
Teknofest Turna Roket Takımı aviyonik iletişim testini yapacağız. Şimdi arkadaşlar Üsküdar'da Karşıyaka'da Boğaz'dan karşı tarafa doğru iletişimi sağlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşı arıyoruz. Alo Okan. İletişim geliyor mu? Evet. Ee, iletişim testimiz başarılı. Karşıya veri gönderiliyor.